Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Instagram'dan nasıl takipçi kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda 10.400 tane takipçiye sahip bir tane Instagram hesabımız mevcut. Sizlerle beraber bugün bu hesaba kolay ve güvenilir bir şekilde takipçi kazandıracağız. Bizler bu işlem için Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Site içerisinde tüm platformlar mevcut. İstediğiniz gibi hesap geliştirme yapabilirsiniz. O yüzden bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkte bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına asla sosyal medya hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. İlk önce sipariş verme aşamasını göstereceğim. Daha sonrasında arkadaşlar bu işlem ücretsiz nasıl yapılıyor sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle kategori butonuna tıklıyoruz ve burada bakın birçok sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu platformlardan istediğinizi kullanıp hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben Instagram kısmına geliyorum ve bakın burada takipçi bölümleri mevcut. Burada Türk takipçiler, Türk kadın erkek takipçi, garanti, yabancı yabancı garanti şeklinde birçok farklı seçenek mevcut. Bunlardan arkadaşlar ben Türk takipçi kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçmemiz gerekiyor. Hem normal servisler var, hem garantiler var, hem değerlendirme ayarı gerekmeyen servisler var. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir tanesine tıkladım ben de. Geliyorum profilime. Hemen profil bağlantımı kopyalıyorum. Hatta buradan değerlendirme ayarı gerekmezse tıkladım. Buradakileri yapmamıza gerek kalmayacak çünkü. Sadece linkimizi yapıştırıp gönderebiliyoruz. Bu hesaba 100 tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 100'ü. Sipariş butonuna tıklıyorum ve şu anda siparişimizi site içerisinden vermiş durumdayız. Artık bizim Instagram hesabımıza 100 tane takipçi gelecek ve bu takipçiler kısa süre içerisinde hesabımıza ulaşacaktır. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz. Bunun için bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye ekleyebiliyorsunuz veya sayfayı aşağıya kaydırarak arkadaşlar burada görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz yeri görüntüleyebiliyorsunuz. 4 farklı görev var, yaparak bakiye kazanabilirsiniz. İkinci para kazanma kısmı ise satış ortaklığı bölümünde olmakta. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi çekip kullanabiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da aynı şekilde site içerisinde mevcut. Artık Instagram hesabımıza takipçimiz kısa sürede gelmeye başlayacaklardır ve hesabımız gelişecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.